Tamam, o belki yüz yetmiş beygir geliyor ama birazcık yazılım falan yaptığın zaman bu arabanın bile çok daha performanslı hale gelebiliyor o otomobil. Ee, benim de aklıma açıkçası o geldi. Yani iki milyona, çünkü biz bu yayında da yetmiş seksen bin kilometrede çok güzel G yirmiler baktık. Ee, ama bayıldıysan olabilir. <clears throat> Ha, daha sportif olarak beş yüz sekiz G T'ye, bunun temellendirildiği beş yüz sekiz G T'ye bakabilirsin. Bildiğim kadarıyla iki milyon altında beş yüz sekiz G T'ler var. Ee, <clears throat> Mehmet Taparlı. Hatta yani şimdi aklıma geldi. Demin biz iki milyon yüze G otuz baktık. Gene bir altı turbo motorlu G otuz beş yirmi baktık. Yani o yüzden iki milyon iki milyon yüz bandı bir D S ürünü için hakikaten çok riskli yani. Anladın? Çok yani bence hayır. <laughs> Sözün özü o yani.